Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz yaşadığımız yer. Yaşadığımız yerin nerede olduğunu daha iyi anlayabilmek için ben Google Earth'ten yararlandım. Baktığımız zaman dünyamıza batıdan doğuya doğru sürekli dönüyor ve bu dönüşünü biliyorsunuz 24 saatte gerçekleştiriyor. Şimdi yaşadığımız yer çocuklar bakın dünya üzerinde Türkiye, bakın yanında komşular da var. Suriye, Azerbaycan, Gürcistan, Bulgaristan. Bizim yaşadığımız yer Balıkesir'in Edremit ilçesi. Buraya yaklaşıyoruz. Bakın yaklaştık, iyice yaklaştık. Neresi? Bakın. Burası Edremit Belediyesi. Belediyenin bakın yanında bizim oyun bahçemiz var. Bu da bizim okulumuz, Karagözoğlu İlkokulu. Yaşadığımız yer Edremit. Şu şekilde düşünürsek, bakın çocuklar burası denizimiz, yani Edremit Körfezi'nin denizi. Bu da ülkemiz. Yeni bir üniteye geçiyoruz. 5. ünitemiz ülkemizde hayat. Konumuzu kitaptan işlemeye devam ediyoruz. Sayfa 142'yi açın. Yaşadığımız yerin özellikleri. Ada ne diyor? Yaşadığımız yerin ismini söyleyiniz. Yaşadığımız yer biliyorsunuz Edremit. Ali ne diyor? Öğretmenimiz bize yaşadığımız yerin özelliklerini anlattı. Çocuklar Ali'nin dediğini yapmak için ben bu sayfayı biraz değiştirdim. Ne hale gelmiş bakalım. Bizler Balıkesir ilinin Edremit ilçesinde yaşıyoruz. Edremit, zeytin ve zeytinyağı ile ünlü bir yerdir. İlçemizin tarihi ve turistik yerleri meşhurdur. Kurşunlu Camii, Sıdıka Arke Müzesi, Akçay'da denizden fışkıran tatlı su, Hasanboğuldu, Kaz Dağı Milli Parkı bunlardan bazılarıdır. İlçemiz Kaymakam Ali Sırmalı tarafından yönetilmektedir. İlçemiz Balıkesir'e bağlıdır. İlleri valiler yönetir. İl ve ilçelerin yanı sıra yerleşim yerlerinden biri de köylerdir. Köyü muhtar yönetir. Kasabalar köylerden büyük, ilçelerden küçük yerleşim yerleridir. Bu yerleşim yerleri hangi ilçeye bağlıysa o ilçenin kaymakamı tarafından yönetilir.
Sıra geldi sayfa 143'e. Sıla ne demiş? Yaşadığınız yerin yöneticisiyle ilgili bir araştırma yapınız. Araştırmada aşağıdaki formu kullanınız. Araştırma yaparken büyüklerinizden ve genel ağdan yararlanabilirsiniz. Yerin adı Edremit, mahallenizi yazın, ilçenizi tekrar yazın, ili yazın. Yöneticinin adı, yöneticimizin adı Ali Sırmalı, yöneticinin ünvanı Edremit Kaymakamı. Yöneticinin görevlerini ben bu şekilde yazdım. Üstlerinin emirlerini uygulamak, ilçeyi kanunlara uygun yönetmek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.